Hepinize merhaba Şemsa birlikte.
Efsane serilerde efsane kart açıyoruz değil mi babacığım?
Evet.
Evet arkadaşlar nostalji serisindeyiz. Kadro kapışması yapıyoruz ama efsane kartlar var. Bak bu kartları sevmeyenler yoktur. Emin olun. Bunlar çünkü nostalji serisi çok güzel kartlar. Bakın bakın neler var. Mekanik adamlar, futbol ateşlerinin birkaç farklı serisi var. Kutulu kartlar var. Bu kartlarda kadro kapışması yapacağız. Bu seri Enes'in şu tarafta Berk'in.
Evet. Belki Evet.
Bakalım.
Arkadaşlar hangi kadro daha güzel?
Evet bakalım hangi kadro daha güzel? Enes'e güzel kartlar mı çıkacak? Yoksa en güzel kartlar Berk'e mi çıkacak? Bir de burada efsaneler çıkarsa kazanırsınız.
O zaman
Ronaldo, Messi, Pele, Maradona bilemiyorum. Onlar efsane.
o zaman kart açılışına geçmeden önce
Abone olup like atın, zile basıp tavsiye ve çok güzel arkadaşlar değil mi babacığım?
ve hype atın.
Ve paylaşın.
Evet arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz? Kadro kapışması
Geçelim.
Geçiyorum.
Kadro kapışması başlasın.
Evet.
O zaman şöyle bir dakika.
Evet.
Dur lan bunda niye böyle? Şöyle yapalım. Şu şöyle, şu şöyle, bu böyle. Tamam böyle. Oldu mu Enes?
Evet oldu.
Evet karizma adamlar. Evet şöyle 5 kutu. Bu, bu, bu seri sende.
Hangisinden başlayalım?
Tam şu masa buradan ayrılıyor tamam mı?
Euro 2024'ten başlayalım.
Fark etmez. Hadi bakalım.
Başlayalım. Hadi bakalım.
Bakalım bakalım efsaneler gelir mi?
Gelsin.
Evet şöyle milli takım var.
Çağlar Söyüncü.
Çağlar Söyüncü geldi. Güzel.
Euro 2024.
Bir de burada ismini söylemeyeceğim birini arıyoruz. İsmini söylemeyeceğim. Tahmin edenler yoruma yazsın.
Evet arkadaşlar ve
Bulana kadar adını söylemeyeceğim. Morata geldi.
Morata.
O güzel.
Haydi gelsin. Haydi o kişi gelsin. Ve
Bakalım Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde. Oo 2'de 2 milli takım.
evet.
Hadi bakalım ismini söylemeyeceğim.
Hakan Çalhanoğlu burada. Ve
Var mı burada?
Bruno Fernandes
Evet Bernardo Silva geldi.
yok.
Evet şöyle bir an yaklaştık zannettim.
Bence güzel. Şimdi hangisini açalım? Alfa Power açalım.
Hadi bakalım şöyle bakın Messi, Ronaldo, Pele bunları bulan 1-0 öndedir.
Ve Semih Kılıçsoy.
O Arda Güler. Oo bu da güzel.
Arda Güler.
Bu da güzel.
Güzel.
Aç bakalım.
Ben milli takımdan gidiyorum.
Evet şöyle.
Berkin'e geliyor.
Semih, Arda aynı aynı
Semih Kılıç
Aynısı.
kartlar. Şöyle bakalım.
Ben, biz aynı çıkan kartları sevmiyoruz değil mi baba?
Dur bakalım en güzel kartlar kime gelecek?
Turam.
Thuram geldi.
Kempes.
Sonra Kempes geldi. Bak burada da var ya şu kartları da özlemişiz ha.
Ronaldinho.
Ronaldinho, Dembele. Çok abi Dembele ne lan?
Evet. Cem
Dembaba. Dembaba, Dembaba, Dembaba,
Baba.
1-0 önde miyim?
Dembaba. Efendim?
1-0 önde miyim?
Yani Ronaldinho iyidir. Ben değil. Buna şeyler abonelerimiz karar verecek. Videoyu izleyenler karar verecek. En güzel kartlar kime çıktıysa yorumlara yazın. Berk'e çıktıysa Berk yazın. Enes'e çıktıysa Enes yazın arkadaşlar.
Ve burada kim var?
En-Nesyri geldi.
En-Nesyri.
Neves geldi.
Güzel.
Hadi bakalım Berk.
Bu kartlar ısıt desti.
Evet Berk dur yardım edeyim sana. Berk dur yardım edeyim.
Hadi bakalım.
En zor açılan.
Ve Messi!
O Messi var. Evet Felix Messi.
Oo, Messi.
Bak ben bence şu an önde sen varsın. Hadi bakalım Enes.
Daha açmadık dur.
Dur bakalım. Bunlar da açmak çok zordu ya. Yine hatırlamış olduk bu vesileyle.
Ben açtım.
Dur bakalım.
Haydi gelsin.
Dur bakalım. Gel bakalım.
Mbappe.
Mbappe. Ondan sonra kim var? Dani Olmo. Güzel.
Messi'nin puanı kaç?
Hadi Ronaldo gelir mi? 80'in.
En-Nesyri Neves gelmişti.
Evet.
Belki öyle dizme de kadro gibi diz.
Tabii kartları şöyle E- Enes gibi değil. Şöyle görelim kimler gelmiş. Hadi bakalım şimdi kimdeyiz?
Evet. Messi'nin puanı şimdi süper şut.
Sıra kimde? Berk'te. Berk açtın mı? Açtı evet.
Açtı ben.
Hadi bakalım süper şut gelsin.
Ve evet.
Evet Gnabry Davies geldi. Burada Neymar, Benzema yani şu sıralar şey yani Berk önde gidiyor ya.
Neymar, Karim Benzema. 3-4.
Güzel kartlar geliyor.
Burada kim var?
Oo Wi-Fi şifresi geldi.
Oo. Hernandez.
Hernandez geldi. Gel bakalım süper şut.
Devam ediyoruz.
Cole Palmer.
Evet Palmer geldi.
Tamam.
Acaba o aradığımız kişi gelecek mi?
Şimdi hangisini açalım? Süper şutun yenisini açalım.
Dur bakalım. Süper şutun yenisi mi? 2024 mi 25 mi o? Kaç?
Yani
24.
2024.
Evet.
pardon pardon eskisi.
Evet. Daha eskisi de var burada.
Ve
Şöyle Garnacho geldi. Al-Musrati geldi.
güzel.
Evet şöyle Stefano Tadic.
Tadic.
Hadi bakalım. Evet bence ben var ya bunun en eski serisi var. Daha eski.
Evet onu hatırlıyorsun değil mi?
Çok ince olanlar, siyah beyaz resimler geliyordu ya.
Geliyor.
Martinez geldi, Bonucci geldi. Hadi bakalım Berk. Berk, Berk, Berk.
Belki kim gelecek?
Aynısı geldi.
Evet. Şimdi hangisini açalım?
Isı presi mekanikler.
O tamam o gelsin.
Aha.
Bir de şöyle şu var.
Bunun adı Aha kolay açıldı.
Asıl mekanik bu bence. Asıl mekanik bence o. Bilenler vardı zaten. Aradaki farkı anlıyorlardı.
Ve burada kim var?
De Gea, Nunes, Aubameyang geldi.
Güzel.
Alexander Arnold, Pogba.
Pogba.
Evet Bastoni, Pogba iyidir.
Kolay açılıyor bak.
Dur bakalım, dur bakalım.
Şaşırttı.
Ben mekaniğin en çok şu serisini seviyorum arkadaşlar.
O orijinal seri zaten.
Şu. Orijinal seri o seri.
Ve
Milik, Kimpembe, Modric.
Ve o Neler mi?
Aubameyang. Evet şöyle Enes'e gelmişti o seriden aynısından.
Evet.
şimdi kim? Hangisini açalım?
Şimdi futbol futbol için yenisi gelsin
Süper şut.
Evet, futbol ateşi.
bakalım.
Bu da çok güzel.
Gelsin bakalım. Onda 3 serisi var ha şu an masada.
Golden geçebiliriz. Evet.
Kim var?
Lewandowski.
Lewandowski geldi.
Cenk Tosun.
Cenk Tosun.
Kim geliyor?
Kim geldi? Son Heung-min geldi.
Son geldi.
Aha Zidane geldi.
Zidane.
Enes biraz güzel kartlar gelmeye başladı sana.
Evet.
Hadi bakalım Berk. Biz de biliyorsunuz arkadaşlar son ana kadar her an her şey olabilir.
Evet.
Gelmişti. Zidane sende de var.
Erken girmemek lazım.
Evet Zidane, Zidane Berk'te de var.
O zaman bak benim geçti şu an.
Taffarel.
Oo Taffarel, Iniesta.
Dur bakalım. Iniesta güzel. Şimdi gel bakalım.
Hadi bakalım futbol için. Bu, aslında futbol için bütün bu serilerini seviyoruz. Neden? Futbol karakter hazinesi çok geniş.
Ama ben bunu çok seviyorum.
Zidane geldi yine.
Zidane.
En çok ben bunu seviyorum.
Evet. Dur ben de seviyorum onu. Bir gelsin bakalım.
Hadi bakalım.
Ona gelsin sıra. Oo kim var burada?
Amerika.
Anelka geldi. Evet şöyle James Maddison.
Peki. Yok pardon.
Şu Anelka'nın Fenerbahçeli hali de geliyor.
Bana da geldi.
Güzel.
Hatırlıyorsun değil mi? O çok güzeldi baba.
Evet, bence de çok güzel. O yine o da yine futbol içinden geldi.
Hay. Arkadaşlar bu kartları sizler için açıyoruz. Siz bir abone atın, like olun.
Like atın.
Evet.
Evet arkadaşlar like atın, abone olun. Arda geldi.
Ve
İkonik gol sevinci ve Mateus geldi.
O zaman açalım.
arkadaşlar bakın like olun. Anladınız mı o cümleyi?
Evet like atın. Şöyle.
Oo, işte benim en sevdiğim.
Oo bir dakika.
Carlos.
Rossi, Rodri, Carlos.
Oo. Bence güzel.
Carlos ama burada Fenerbahçe formasıyla.
Ve Lefter Ronaldo.
Lefter Ronaldo Gedson. Bak onda Messi, sende Ronaldo var.
Ronaldo.
Yani. Şöyle Van Dijk geldi, Kimmich geldi, Martinez geldi.
Evet.
Hadi
Martinez
Enes bir de
gelsin.
bence güzel.
şuradan Pele bulursan, bu seriden Pele bulursan iki Ronaldo oldu.
Aşırı güzel olur. Ronaldo.
Şimdi sporcu.
Burada bir seri vardı. Neydi? Muhteşem Üçlü.
Evet.
Muhteşem Üçlü.
Mbappe, Messi, Arda Güler.
Arda. Evet. Gelir mi acaba? Ya onu gelen bence artı bir alır diye düşünüyorum.
Ve hadi bakalım.
Yok.
Yok.
Aradığımızda bulamadık. İşin tuhaf yanı söylemeyeceğim ismini. Bulana kadar adını söylemeyeceğim. Onu da bulamadık.
Evet.
Bilenler yoruma yazsın bakalım arkadaşlar.
Şaka gibi.
O ismini söylemediğimiz kim var? Arıyoruz onu.
Ve yok.
Yok burada. He.
Aha şimdi geldik efsane seriye.
Aa, benim sevdiğim seri.
Dananın kuyruğun koptuğunun yerine geldik.
Hadi bakalım. De Bruyne, Lewandowski.
Ve
Haydi bir kanatlı adamlar.
Evet.
Ve Arda 89 buçuk.
Tchouaméni geldi, Arda geldi, Ronaldinho geldi.
Bir kere bu kartla kazanmıştın ya buçuk.
Güzel. Buçukla evet. <laughs> Gel bakalım. Aynısı geldi. Ah be sevdiğim seri. Hadi Enes. Son burada bir Pele gelse var ya. Burada bir Pele gelse.
Haydi bakalım. Ve
Yok aynısı geldi. Neyse sağlık olsun. Hemen kutulara geçiyoruz. Hangisine?
kutularda
Kutularda hangisini isterseniz açabilirsiniz arkadaşlar. Sıralama size bağlı. İlla aynı aynı açmak zorunda değilsiniz.
kutular zarar verebiliyor muyuz?
Parçalayabilirsiniz.
Gel bakalım. Evet geldi kartlarımız.
Hadi bakalım. Sticker'a bir baksaydık önce.
Ha sticker. O arada kaynadı.
Şöyle. Evet şöyle Ferdi Kadıoğlu geldi.
Ferdi Kadıoğlu.
Bir dakika Trabzon var. Galatasaray var. Evet Şalay var. Bence güzel kartlar gelmiş burada.
Kenan Yıldız var.
Aç bakalım.
Ve
Yani güzel. Güzel.
Takomeni Arda Güler her kartta bulduk şu an.
Başka efsane lazım. Arda güzel. Şuna bakalım.
Burada kim var?
Evet Milan Skriniar geldi.
Oo. Ve Beşiktaş.
bence güzel.
Beşiktaş geldi. João Mario. Bize efsaneler lazım.
Aç bakalım.
Berk hadi.
Bir dakika belki sticker'ına bakayım.
TS Berk.
Belki sticker'ında yani idare eder geçelim bize efsaneler olursa efsaneler.
Evet güzel. Haydi gelsin.
Çünkü bu yarışı ancak efsanelerle kaz.
Efsane geldi.
Yok canım sen de Batshuayi nerede efsane? Hemen geçelim.
Paraşüt pardon arkadaşlar bak şu ay geldi.
Bir dakika şöyle aradım ismini söylemedi.
Çağlar Soyuncu.
Aa Sane gelmiş. Çağlar var.
Güzel.
Evet şurada Leroy Sane. Güzel bak. Sane'yi hemen şöyle bıraktım.
Şimdi ben biblo kartları açıyorum. Berk hangisini açacak acaba? Biblomuzda kim var?
Evet Frank Ribery geldi. Ferran Ribery geldi.
Ribery.
Oo bak bak aradığımızda gelmeyen adama bak.
Lamine Yamal.
Evet şöyle Lamine Yamal hologramlı kartıyla burada da Alvaro Morata geldi.
Morata. Güzel.
Güzel. Enes sanki berabere gibisiniz.
Şöyle hemen kartlarımızı açalım.
Mamardashvili.
Mamardashvili.
Oo Totti.
Totti.
Francesco Totti.
Bak burada bir efsane var. Tabii Charlton.
Evet Bobby Charlton geldi. Haaland geldi.
Haaland.
Şu baktığımda bayağı iyi bir kadro kurdum var ya şöyle genelde. Bir senin Messi'nin eksik. Sende de Ronaldo yok. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. En sevdiğiniz kart hangisi arkadaşlar?
Hadi bakalım sticker'a bakalım. Sticker'da kimler var?
Messi.
Oo Messi'si burada. Yine Messi geldi sana. Arda var, Neymar var. Onları zaten bulmuştun.
Arda'yı
Şöyle bakıyoruz.
Endrick.
Dijon.
Yani idare eder.
Evet.
Aradığımı bulamadım.
Arda'yı her yerde bulduk var ya fark ettin mi baba?
Aradığımı. Evet şöyle bir aradığım var. Bilenler vardır.
Evet.
Neyi aradığımızı.
Bence onu bulan kazanır.
Şurada gelir mi? Neymar var. Yok burada.
Yok. Hadi bakalım.
Sende gelirse
Ve
Eren Elmalı geldi.
kısmı
Güzel. Livakovic var. Atom Karınca var. Evet şöyle güzel.
ilk defa böyle güzel çıktı bu seride var ya.
Evet. Hadi bakalım Berk. Hemen hızlıca aç bakalım.
Kim geliyor?
Bir dakika.
Vichichi.
Oo, Vichichi geldi. Onu da şöyle bıraktık. King of Man. Bakalım kim gelecek? Bir dakika.
Kim King?
Aa bir dakika. Kerem Aktürkoğlu Benfica formasıyla geldi. Toni Kroos geldi.
Rice geldi.
Rice geldi. Pedri geldi.
Pedri geldi. O bence. Bunu da açalım.
Hologram.
Hayalım.
Haaland ve Carlos geldi.
Roberto Carlos.
Haaland ve Carlos geldi.
Evet.
Şöyle bir bakalım.
Şimdi de karizma adamlar açıyoruz arkadaşlar.
Evet hadi bakalım.
Ve
Oo bak karizmanın öz evladı geldi ya. Merih Demiral geldi.
Oo bir dakika.
Ronnie geldi.
Rooney.
Bunu da şöyle bıraktık.
Şimdi bu kartları açalım.
Evet Ronaldo geldi.
Ronaldo. Karizma, karizma, karizma yazıyor.
Evet şöyle biz sen de bak şuna hiç dikkat ettin mi? Sen de hep Ronaldo'lar geldi. Belki de hep Messi'ler geldi.
Ve Alvarez.
Alvarez, Ciro Immobile geldi.
Immobile. Ondan sonra Mateus.
Başka Mateus.
İrfan Can Kahveci.
Evet İrfan Can Kahveci geldi.
Çok güzel.
Evet şöyle güzel Wi-Fi şifresi Bellingham.
Wi-Fi şifresi.
Evet, başka ne geldi? Var mı başka?
Başka yok bitti.
Başka yok. Hadi bakalım.
Evet şöyle.
Evet, gidelim hemen. Belki kim geliyor?
Ve
Evet Van Dijk geldi.
Mar Oo!
Michel Platini geldi. Oo güzel. Michel Platini iyidir.
Efsane yazıyor.
Efsane. Bakalım. Şöyle Mert Günok geldi.
Mert Günok.
Oo!
Wesley Sneijder geldi.
Sneijder.
Zaten Berk iyi başlamıştı yarışa.
Aşırı güzel.
İyi de götürüyor şu an.
Hugo Sanchez.
Oo!
Davinson kim lan? Ne Sanchez'i Davinson? Evet şöyle bu Davinson Sanchez'in amcasının oğlu büyük babasının evet şöyle takla atarken Hugo Sanchez Martinez.
Martinez.
Evet.
Ve
Zeki Çelik.
Guti.
Evet Guti geldi.
her kartta efsane var.
Guti bayağı bir efsane geldi. Guti keşke Beşiktaş formasıyla gelseymiş.
O şans bende var mı acaba?
Dur bakacağız.
İlk kartımız. Ve iki
Guti o sistemde yokmuş. Onu da öğrendik. Aynıları geldi. Evet aynıları.
aynıları. Evet.
Şöyle tekrar bir gözden geçirelim. Wesley Sneijder sende de olmuş oldu bu arada.
Güzel. Güzeldi.
Hadi bakalım Berk.
Aç bakalım.
Hologramına bir dakika dur. Bir dakika şöyle Emre Can geldi. Emre Can. Burada kim var? Karim Benzema. Sonra başka kimler var? Şöyle aç bakalım.
Şunları aç bakalım Berk.
Marcelo. Ah be Real Madrid'de gerçekten çok iyiydi.
Marcelo. Ondan sonra Cuma Cordoba.
Cordoba Beşiktaş'ın efsane kalecisi.
Simon Banza.
Simon Banza, Stoichkov,
Evet.
Toşko.
Vinicius,
Pichichi.
Harry Kane Osimhen.
Harry Kane. O adamın ben bir şey söyleyeyim sana adamın Osimhen'i bile var.
Osimhen.
Şuraya bir bakın arkadaşlar. Berk'in kadrosuna bir bakın. Bence çok güzel kartlar.
Bence direkt Berk aldı. Bence direkt.
Yani şöyle bence bana göre kazanan Berk arkadaşlar.
Evet. Bana da göre.
Siz ne diyorsunuz? Benim aklım ben bir şey arıyorum.
Yorumlara yazın.
Bir dakika. Şu e, normal orijinal mekanik bu mu? Bu değil. Yok bu değil.
Yok o değil şu.
Şu mu? İki tane sen al.
Hadi gelsin. Bence çıkacak.
İki tane de sen al. Hadi bakalım.
Hadi gel. O eleman gelirse direkt kazanıyoruz.
Hadi bakalım.
Bak mis.
Messi geldi. O güzel ama aradığım o değil.
Sonra ooo. Evet aradığımız o değil.
Aradığım o değil Berk.
Aç Mert.
Berk burada vardır diye umut ediyorum. Zidane.
Tüm efsaneleri bulduk.
Ah be.
Bir tek onu bulamadık.
İsmini söylemeyeceğim. Hiç söylemeyeceğim. Bilenler yazsın.
Ve Vichichi.
Iniesta. Hayır. Gel artık. Gelmezse söylemeyeceğiz.
Haydi ben.
Hacı.
Hacı.
Ama o da yok.
Rooney.
Evet arkadaşlar maalesef bir tane de ben alayım ya.
Evet.
Ver ya ver bir tane de ben alayım. Bir tane de benim şansıma gelsin.
Bir tane de babanın şansını.
Evet bir tane de benim şansıma gelsin. Tut şöyle. Ver bakayım.
Çek bakalım baba. Aç bakalım.
Hadi gel bakalım.
Oha Ronaldo ve Oo.
Ronaldo am- Carlos Cavani ama aradığımız bu değil. Ne aradığımızı bilenler yoruma yazsınlar.
Yazsın.
Yine de bulamadık.
Evet yazsınlar
Bilenlere kalp
Evet.
arkadaşlar.
atacağız arkadaşlar.
Evet bilenlere kalp atacağım. Yorumlarına like atacağım.
O zaman arkadaşlar
Sizce kim kazandı arkadaşlar yorumlara yazın. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
görüşürüz.
Abone olup like atıp zile basıp tavsiye arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar görüşürüz.
Ve hype atın.
Ve paylaşın.